Değil mi abi?
Var.
Sen bir yere tosla da ben sana sorarım.
Ben tosta bir yere diyor.
Ben göremiyorum ki. Bana göster. Kaptan ya. Yıllık kaptan. Ne yapıyorlar? Su damlıyor.
Yavaş. Yavaş diyor ya.
Vay.
Teknede yavaş diyor ya.
Bir şey değil lan. Ben şöyle tutayım. Kabul etme. Kabul etme diyorlar.
Ya biz Bodrum'da dört yüz yedi milyon alıyorduk evlat.
Eda.
Tamam.
Evet. Hadi gel. Derya kuzusu bunlar. Rakı var, tavuk var, sucuk var, balık var.
Domates var.
Domates, biber, patlıcan yok.
Biber yok mu?
Var.
Tek olmayan
Aha, tabak.
Yalnız şu tabaklara sahip olsam diyorum.
şey
Balık yok, balık yok.
Tavuk, hakikaten tabaklar gidiyor ya tek tek.
Biz tuttuğumuz balıkları çek.
Biber isteyen var mı? Atayım mı?
Bak verme. Tuttuğumuz balıkları bir şeyini aç torbayı.
Şu balıkları bir çek, balıkları. Balıkları bir gösterelim. Küçücük küçücük bir şey gibi şey balığı. Evet efendim, bunlar böyle. Şimdi bunları kim temizleyecek? Ethem bu iş senin abi.
Tamam tamam ben yaparım.
Vallahi yap da şunları çıkartalım abi ya.
Hepsini çöpe atarım ben. Hepsini çöpe atarım.
Neyi çöpe atıyorsun lan? Niye yakaladın o zaman?
Sadist adam.
Şu tahtanın üstünde deniz suyunda yıkayacaksın.
Tavuk bitti mi?
Ha?
Tavuk bitti mi?
Tavuk
Bakın bak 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 çek çek çek.
O önemli değil lan. Getir la getir.
Vay. Evet.
Getir getir getir.
Anında görüntü.
anında görün.
Dayı rakı da göstersene.
Rakı rakı burada da. Tekirdağ.
Orijinal.
Torbayı getir canım, torbayı torbayı.
Al. Torba.
Abi bakalım.
Balığı ya.
Ne bileyim ben at. Bunları temizleyeceksin şimdi. Orada bıçak var. Kendi suyunda da yıkayacaksın, aynen pişireceğiz.
Aşağı düşersen beni kim kurtarır?
Kimse kurtarmaz. Ben kurtarmam ona göre.
Ne kadar dünyanın yolu lazım.
Pastırma mı vereyim müdür?
Yok şey ver ya.
Bu da pastırma. Bu her zaman sinir oluyor ama. Pastırma yiyor.
Çekirdekte de hareket yok. İçmek lazım ya.
Bizden başka şey yok müdürüm ya. Ne yapıyor bu millet lan?
Yapmam.
He?
Yok, onlar yerken geldi içeri.
Yatta mangal yaktırmazlar adamı. Ben istemem oğlum.
Niye?
Yok.
Dikkatli olduktan sonra.
Bunu tuzun içinden aldım oğlum. İç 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 iç.
Bunun kayışına da bakmak lazım hocam.
Trigel kayışı da zayıf. Motor da pas içinde.
Dinamo da boku yemiş.
Yalnız su basıyor buralar.
Ya ya benim tuttuğum balık nerede kardeşim?
Demek ki batacağız.
Burada burada.
Hadi batmadan şu tavukları yiyin de.
Tavuklar batmasın diyorsun ha.
Bunlar ne yapıyorlar öyle? Şşt, hop hop domates gitti. Domates. Ne yapıyorlar o gay dalgayı?
Domates koymuş üstüne.
Ha, yok. Hocam hava almıyor ya, yanmıyor.
Bunlar şey mi?
Ha?
Kapat. Bas. Dur, dur. Zoom'a giriyorum, dur.
O domates onun için <laughs> özellikle duruyordu. Evet müdürüm, artık biraz da sen ilgilen ya. Mangal alttan hava almıyor, yanmıyor. Neyini çekiyorsun lan, bizi çekmiyorsun da hıyar.
Çocuğu çekiyorsun.
Taşları çekiyor, ağaçları çekiyor herif ya. Şuradan bir de cigara yakayım müdürüm. Delikanlı sigarası.
Balıklara bak ya.
Hakikaten şu balıkları atacak mısınız?
Yiyecek. Bu balık.
Yazık günahlar, o kadar yakaladınız lan.
Dur bakayım ben bir bakayım bakayım ne olmuş.
Tam balık saati bıraktınız yani.
Hadi iyi bir şey çek hadi. Zoom yaptık. Neredesin? Heh.
Bak ben burada bir bıçak buldum işte, görüyor musun?
Ya işte.
Görmüşsün, görüyor musun?
İnanıyorum ki sen bu balığın kancadan kurtarmak için.
Afiyet olsun. Anana göstereceğim bunları ama.
Sana da. E gösterdin tabii.
İçin Hacılar görecek bunu, hacılar.
Tabii. Oğlun, oğlun sandalda böyle işte diyeceğim, tamam mı?
Hacılar görecek bunu, artık evlendir diyecek.
Hiç eğlenmekten memlenmekten bahsetme sen. Sadece rakı iç.
Ya burada ev, burada evlenir mi düşünüyorsun?
Hıyar. Ha. Karı peşinde koşma, balık peşinde koş. Üç tane salak balığın peşinde koş.
Sen şuna bassana bir. <laughs>
<laughs>
Ethem abi atmanı bekliyorum.
Sen küfür etmek için mi açırdın bunu? <laughs>
Evet. <laughs> Ne?
Yaparsam ayıp olur ya. Atmanı bekliyorum arkadaşlar.
Evet. Şöyle, şöyle.
Aynı Ro Romalılar gibi. Arkaya.
Ondan sonra da şöyle yapacağız.
O Osmanlılar gibi.
Tarkan.
Sandalda hicranı. <laughs> Neydi lan? Söylesene oğlum şu şarkıyı.
Kağıt peçete ver.
Kağıt peçeteni çarparım şimdi. Yok işte kağıt peçete ona.
Bas, bastırma be.
Al bastırma.
Ben sana bir Türk sanat müziği söylesem.
Bak bastırma teyze, görüyorsun değil mi? Halis kuş gönü bastırma. Oğlunu bir de neyle besliyorsun? İstanbul'da ağzıma sıçtı zaten. Oğlumu git al. Oğlum bir kaybolur. Oğluna bir şey olur. Bilmem ne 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 ne. Oğluna dedim çarpayım ya. Oğlum da oğlum, oğlum da oğlum.
Niye kıskanıyorsun?
Kuş günü bastırmayla mı besliyoruz? Daha neyle mi besleyeceğiz? Oo, amma sallanıyor lan bu da.
Rodeo.
Yoksa ben mi sarhoş oldum?
Bir su mu boşaltsak diyorum.
<laughs> Bir su döksek. Ruhumda hicran. Lan bir söylemedin ha abi sen.
Bilmiyorum vallahi, bilsem söylerim ya.
Neyi bilmiyorsun lan?
Ruhuma hicranımı sardım değne. O inleyen nameler değil mi?
Yok. Orhan Veli'nin şarkısı, şiiri.
Abi ben sanatla alakam olmadığı için.
Ruhumda hicranımı, ruhumda hicranımı söylettiğim muallaya. Yok bak mualla da yok. Lerzan da seyredecek bunu nasıl olsa. Mualla falan yok. Şöyle doksan altmış bir mualla olsa iyi olurdu.
Şu arkadaki kızları da çeksene Emrah.
<laughs> Çekilin kız orada.
Oraya
O Rus
Gelmeyin.
dönemiyorum.
kızlarla kaçta buluşacak biz akşam?
<laughs> dokuzda. dokuzda. yirmi beş doları ben size peşin vermeyin dedim. Değil mi?
Kapora, kapora verdi onu.
Salaklar. Sen mark verdin de iyi bok yedin.
yirmi beş Mart.
Kapora.
Kapora vermeyeyim dedim.
Bak kızlar, siz buna bakmayın. Bu biraz alkollü. Sonra şey yaparız.
Ruhumda hicranımı. Bastırmayı da yiyeyim üstüne bir de. Ayırlama.
Kapat.
Atatürk'ün o gün şeyini seyrettiniz mi lan?
Kapat.
Dur dur.
Gel abi.
Gel abi.
Şurayı da çektim.
Oğlum kırmızıya bas öyle.
Biliyorum şurada da çektim ben.
Ama çekiyor.
Bakmıyorum şu an. Yok ya.
Çek.
Yatır çek yatır. Ben boş ver onu. Nerede kaçırdım? Çektim.
Şu tarafta. Öyle gidecek.
E şimdi arabayla mı gitmen lazım? Ha? Arabayla mı gitmen lazım? Usta kirli. Giderim giderim.